Sokak lambası yok. Yolumuz bu durumda.
Çorum merkeze bağlı Tozluburun köyü sakinleri köy yolunun bir türlü yapılmaması ve sokak lambalarının olmayışından dert yandı.
Sokak lambamız yok. Yollarımız çamurdan geçilmiyor hafif bir yağmur yağdığı zaman.
WhatsApp ihbar hattımıza ulaşan Tozluburun köyü sakinlerinden İbrahim Yıldırım, köylerinde ne sokak lambalarının yandığını ne de yollarında kilit taşı olduğunu dile getirdi.
Ben Tozluburun köyünden İbrahim Yıldırım. Köyümüzde 6-7 senedir bir sürü çabalarımıza rağmen köy yollarımız yapılmadı. Yolsuz, elektriksiz, susuz köy kalmadı diye. Buyur, Çorum'un merkeze bağlı Tozluburun köyü. Merkez köy. Burası köyümüzün yolu, bak görüyorsunuz. Evet. Şöyle göstereyim. Böyle bu tarafa doğru yol gidiyor.
Köylerine elektriği 5 yıl sonra alabildiklerini belirten Yıldırım, yıllardır bütün uğraşlarına rağmen bir türlü köy yolunun yetkililerce yapılmadığını söyleyerek durumu boykot ettiğini ve seçimlerde oy kullanmayacağını açıkladı.
Herhangi bir sokak lambası yok. Elektriği de zorla aldık. 5 yıl sonra elektrik bağlandı bu köye. Yolumuz bu durumda. Haydi seçim var. Hepimiz gidelim oyumuzu kullanalım. Ya yapmayın, etmeyin arkadaşlar. Evet. Kandırılıyoruz. Bak bu kadar elektrik direğinde bir tane lamba yok. Gece burası zifiri karanlık oluyor. Evet, yollarımızın halini görüyorsunuz. Boykot ediyorum. Ben oy kullanmayacağım.